Numarayı veri tabanında arattık müdürüm. Vaziyet biraz sıkıntılı. Münir Güler'in Seda ve Tolga adında bir yakını ya da akrabası yok.
Konuştuğunuz insanlar kimdi o halde?
Bilmiyoruz. Gerçek ailesini araştırdık. Oğlu Bahadır Almanya'da yaşıyor. 6 ay önce babasını bakım evine teslim etmiş.
Tamam, tamam Bahar. Bakım evine gidince haber verin, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Buyurun.
Burası bakım evi değil mi?
6 ay önce bakım evi diye açtılar. Bir ay açık kaldı. Sonra kapatıp gittiler. Şimdi boş gördüğünüz gibi.
Peki onca insan nereye götürdüler?
Maalesef komiserim, bilmiyorum.
Biz yine de bir içeri bakalım da.
Buyurun.
Böyle bir yer tut, bir ay işlet, sonra o kadar insan alıp götür.
Bir şeyler döndüğü kesin.
Burnuma çok fena dolandırıcılık kokusu geliyor.